Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi karların üzerindeyiz ve hayatta kalmaya çalışacağız. Ama bugün arkadaşlar yeni yıl eşyalarıyla hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, bugün muhteşem şekilde arkadaşlar yılın son gününde yeni yıl eşyalarıyla arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Hemen hızlı bir şekilde o zaman sandıklara bakalım arkadaşlar. Şimdi bunun içinde T N T'ler ve buzlar var arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle eşyalar var. Bunlardan malzemeler yapabiliriz ama çalışma masası yapmamız gerekiyor. Oo, yeni yıl hediye kutuları. Bakın bunlardan birkaç tane açalım arkadaşlar. Belki güzel şeyler çıkar. Bunların içinde yeni yıl kutuları var. Tamamdır. Deneyelim bakalım. Oo, zümrüt çıktı. Yeni yıl hediye paketlerinden arkadaşlar. Pasta çıktı. Karnımız acıkırsa bunu hemen yiyebiliriz. Şunu açalım. Zümrütümüz on tane oldu. Evet, zümrüt çıkıyor. Baksanız arkadaşlar yepyeni yeni yıl kutularında neler çıkıyor. Evet, altın çıktı. Ve büyülü altın elma çıktı. Şimdi bizim hemen hızlı bir şekilde kendimize bir tane balta yapıp ağaç toplayıp çalışma masası yapmamız gerekiyor. Yeni yılın bütün eşyalarını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca taşlarımızı toplayalım ve kendimize balta da yapalım. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle çubuğumuz yok ki, doğru. İlk başta birazcık elimizle kıracağız. Etraftaki şu şeker kamışlarını bir toplayalım. Aynen, bunlar büyür mü arkadaşlar acaba? Evet, bunlar büyümüyor. Şunları bir toplayalım. Buraya su yaparsak bunların erimesi için meşale yapmamız gerekiyor o zaman. Hızlı bir şekilde bunlardan meşale yaptığımız anda çok güzel bir şekilde sular erir. Biz de bunları büyütmeye başlarız. Evet, şeker yaparsak yeni yılın bütün malzemelerini yapabiliriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yeni yıla girmeden önce hayatta kalmamız gerekiyor. Şöyle hızlıca hemen şunları toplamaya başlayalım şuradan. Oo! Geminin tahtası bunlar. Geminin tahtalarını toplarken arkadaşlar geminin içine bakabiliriz. Belki geminin içinde eşyalar vardır. Aynen, ama suyu nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet, bu gemide nefes almamız gerekebilir. Burada bir kapı var arkadaşlar. Geri çıkalım bir tane. Çalışma masası ve kapı yaparsak ama kapıda nefes alabilir miyiz acaba? Biz buradan nasıl çıkacağız? Çalışma masasını yapacağız arkadaşlar ve buradan şöyle hızlıca dört tane ağaç. Bu nedir? Ağaçlar farklı çıktı. Oo, şuradan bir hediye paketimiz kalmış. Şunu bir açalım. Altın çıktı. Şunu bir alalım arkadaşlar buradan. Bu ağacı çevirdiğimizde neden farklı bir şey olarak dönüştü? Bir dakika, şöyle geri çıkalım. Evet, bunu çevirdiğimiz anda şimdi dört tane. Aynen, yanlışlıkla arkadaşlar dört taneyi dizdiğimiz için oldu. Şimdi oluyor, bakın şöyle çevirirsek. Evet, çalışma masasını yaptık. Tamamdır. Hemen çalışma masamızı bir koyalım. Elimizdeki malzemeleri kullanmaya başlayalım. Yeni yıl eşyalar yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, bakalım hangi eşyalar varmış göreceğiz. Çalışma masasını şuraya koyuyorum ve o geminin içinde başka eşyalar varsa alacağız. Şimdi şeker üretimi yapmak için arkadaşlar bunlardan şeker nasıl üretebiliriz? Bir taneden bir şeker. Evet, birazcık şöyle on üç tane şeker. Kazmamızı deneyelim bakalım.
Oo, yeni yıl kazmasını yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Oo, bir vuruşta kırıyor arkadaşlar. Çok güçlü ve her şeyi kırıyor. Tamamdır, biz bunları çok hızlı bir şekilde toplayabiliriz. Elmasımız şu anda var mı? Elmas yok ama T N T'leri deneyelim. Yeni yıl T N T'si ne iş yapacak onu merak ediyorum arkadaşlar. Aynen, ama biz bunu nasıl patlatacağız bilmiyorum. Buz T N T'si bakın. Çakmak. Oo! Yere koyduğumuz anda patlıyormuş ve içinden bir sürü kar blokları çıktı. Çok iyi. Aynen arkadaşlar, bu kar bloklarıyla o zaman şu eşyaları yapabilir. Şimdi hunimizi alırsak demirimiz var mı? Şuradaki demirleri pişirmek için fırın yapacağız. Evet, kömür ve fırın lazım. Toplamaya deneyelim bakalım. Şimdi şuradan taş toplamak için bir vuruşta hızlıca kırabiliyoruz. Şuna baksanıza, yeni yıl kazması gerçekten çok güçlü. Gördüğünüz gibi taşlar üzerimize gelmiyor. Evet, sadece kırmaya yarıyor arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde kırabiliyoruz ama üzerimize hiçbir blok gelmiyor. Aynen şöyle deneyelim bakalım. Taşlar aşağıya düşüyor mu acaba? Aynen, bu kırıyor arkadaşlar çok hızlı ama bize gelmiyor ki. Evet, şöyle hızlıca gelelim. Şimdi çubuğumuz var mı? Şuradan birazcık çubuk yapalım arkadaşlar, yirmi tane. Evet. Bununla arkadaşlar şimdi şuradaki elmaslarla kendimize bir tane balta yapalım. Evet, yeni yıl baltası da yapalım, bakalım işe yarayacak mı? Şimdi bunun etrafına şeker dizeceğiz. Aynen, şekerimiz burada, hepsini çevirelim. Şimdi yeni yıl baltasının etrafına bunu. Oo, bu balta da bir vuruşta mı kırıyor acaba? Aha. Tamamdır. Galiba balta normal çalışıyor arkadaşlar. Çok güzel. Balta normal çalışıyorsa işimizi görür. Yeni yıl baltasını yaptık. Fırın yapalım. Fırınımızın içine ağaç koyup odun olarak kullanmak için arkadaşlar gemiyi tamamen parçalamamız gerekiyor. Oradan birazcık daha alalım odunları, gelelim. Hemen hızlıca şöyle altın elma yiyelim ki arkadaşlar suda canımız daha hemen gitmesin. Evet, şimdi şu kapıda nefes alabiliriz galiba. Şöyle açarsak şunu kıracağız hatta. Şununla kırmayı deneyelim. Bu buraya geçişimizi engelliyor çünkü. Evet, dayanıyorum şu anda. Çok güzel. Ve o şuraya geç, şuraya geç, tamamdır. Şimdi aha, içeride bir tane sandık var arkadaşlar. Bu kapıdan nefes alacaktık ama sandığın içinde topraklar çıktı. Evet, tarla yapımına başlayabileceğiz artık. Pusulamız oldu. Başka bir şey var mı? Şimdi başka kapı var mı bilmiyorum arkadaşlar. Şuradaki ağaçları toplamak için mecburen suyun içindeyiz. Yavaş yavaş kırıyoruz ama hızlı kırmanın yöntemi var mı bilmiyorum. Suyun içinde çok yavaş topluyoruz arkadaşlar. Buradan birazcık ağaç toplayıp götürüp yakmamız gerekiyor. Ama fidan da düşmedi. Ah be, keşke birazcık fidan düşseydi. Aha, şurada bir sandık daha var. Oo, sandığın içinden bir dakika tohumlar, patatesler çıktı. Kas çıktı arkadaşlar, kurabiye çıktı. Bir dakika, kurabiyeyi almayalım. Şöyle hızlıca bir çıkalım. Şimdi on altı tane olduğuna göre arkadaşlar hızlıca gidersek toprakları dizip arkadaşlar tarlamızı yapmaya başlayabiliriz. Ve demirleri pişirmeye başlayabiliriz. Evet, artık şurada demirler pişmeden önce bir tane odun kömürü yaparsak arkadaşlar şöyle odun kömürüyle pişireceğiz. Ve şuradaki malzemeleri kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Çok güzel hediye paketlerini de açmaya devam edelim. Belki elmas çıkar.
Aynen, şunlar pişerken. Şimdi şu sandığın içine biz şu toprakları bir koyalım arkadaşlar. Bunları dizip tarla yapacağız. Aynı zamanda buğdaylarla ekmek yapalım hemen. Evet. üç tanesini koyarsak arkadaşlar, gemiden bayağı ağaç topladık ama gemiden toplaması da çok uzun sürüyor arkadaşlar. Demirlerin yedi tanesi pişti arkadaşlar. Geri kalanına birazcık odun kömürü yapalım mı? Ama lazım olursa yaparız. Burada dursun arkadaşlar böyle, tamamdır. Şimdi kar bulduğumuza göre arkadaşlar, şimdi kar huni şunu koyacağız. Bir tane demiri buraya koyacağız. Oo! Kar topu makinası yaptık. Bakın yeni yıl makinası arkadaşlar, deneyelim. Yepyeni bir makine daha yaptık arkadaşlar. Üzerimizde kar topunun mu olması gerekiyor acaba? Evet, kar toplarını alamıyoruz ki. Aynen, neyle alacağız arkadaşlar? Kazma zaten bir vuruşta... Oo! Kazma bir vuruşta kırıyor ama eşyalar üzerimize gelmiyor. Çubukla şekeri birleştirirsek bir şey oluyor mu? Onu deneyelim arkadaşlar, bakalım. Şimdi şekerimiz zaten var şöyle. Ve malzemelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Hayatta kalacağız arkadaşlar. Şu hediye paketlerinden birazcık açalım. Yeni yıl hediye paketlerinden elmas çıkartmaya çalışalım. Zümrüt çıkıyor arkadaşlar. Elmas çıkması çok zor. Bakın büyülü altın elma çıkarsa belki. Altın çıktı. Zümrüt çıktı. Evet, tekrar zümrüt çıktı. Altın çıktı. Elmas çıkması en zoru arkadaşlar. Altın elma çıktı. Evet. Çok güzel bir şekilde uğraşıyoruz ama büyülü kitap çıktı. Servet. Oo, bunu hemen kullanmalıyız. O zaman tarla yapımına başlayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde toprakları şuraya dizersek arkadaşlar su getireceğiz hemen hızlıca. Zaten suyu sandığımızda var. Buraya bir tarlamızı yapmaya başlayalım kumların ortasında. Evet, aynı zamanda da burada yetiştirdikten sonra hızlıca ne yapacağız? Hemen şöyle tarlalarımız bittikçe ev yapmaya da başlayacağız. Şimdi elmastan bir çapa yaptıktan sonra çapayı da çevirebiliyor muyuz acaba? Oo, çapa işe yarıyor mu? Yeni yıl eşyası yaptıktan sonra çapa çalışmaz oldu. Aynen, ne işe yarıyor bilmiyorum. Elimizdeki bu makine sayesinde de arkadaşlar muhteşem şekilde hemen şurayı arkadaşlar kar yapabiliyoruz. Bakın böyle. Oo, ileriye doğru her yeri kar bloğu yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün yeni yılın en son gününde arkadaşlar çok güzel bir şekilde yeni yıl eşyalarıyla arkadaşlar hayatta kalmaya çalıştık ve devam ediyoruz arkadaşlar ve muhteşem şekilde arkadaşlar yeni yıl hediye paketleri de açmaya devam edeceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.